Buketciğim bak kızım. Kendi oğlum diye söylüyorsam Allah bana torun altı değiştirmek nasip etmesin. Ama dünyada benim oğlum kadar çekici, benim oğlum kadar yakışıklı, benim oğlum kadar zarif, sempatik bir erkek daha yoktur.
Bir anne olarak ne kadar şanslısınız.
Ay annemi boş ver Buket, asıl sen şanslısın. Böyle bir erkekle evleneceğini duysalardı bütün güvercinler üzerine kaka yaparlardı. Ama branşları sadece piyango olduğu için yapmıyorlar, o ayrı.
Ha sonra Mazhar'ım sempatik olduğu kadar yakışıklıdır da. Ay, bunu söylemiştim galiba, neyse. E, e, böyle geniş omuzlu, sırım gibi canım. E, zaten birazdan kendinde göreceksin.
Ve de ışık hızıyla hemen aşık olacaksın Buket'ciğim. Ya.
Ya. Ah işte mini kuşumun evi şurada. Ay mini kuşum dediğime bakma sakın. Aslan gibidir, dalyan gibidir benim oğlum.
<laughs> Evet Buket, abime birçok yerden mankenlik teklifi geldi ama abim kabul etmedi.
Ya niye kabul etmedi?
Hı hı.
Ee, bilmem, istemedi işte.
E, kim bilir, belki de o güzel vücudunu sadece evleneceği kızın görmesini istemiştir.
Mazhar Bey'i çok merak ediyorum doğrusu.
E yani vallahi bak benim oğlumu bir görsen, beni anam senin için doğurmuş diye şarkılara başlarsın hemen. <laughs> Hadi gelin gidelim gidelim hadi.
Çok beğendim.
Mini kuşum.
Abi.
Ah, atletik ve vanilatik yapılıdır benim oğlum. Yani bir görsen vallahi dal gibidir, dal dal.
İnşallah oğlunuz bu değildir.
Ha bu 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 tü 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 maşallah benim şey.
Oo, abi.
A- ama Mazhar, oğlum ne oldu sana böyle?
Tanıştırayım Duba Mazhar. Fena mı işte Menkıbe Hanımcığım? Bundan dört tane Mazhar çıkar. Dördünü de evlendirirsin. Gelsin dörder dörder torunlar.
Anne, doğrusunu söylemek gerekirse son zamanlarda çok yemek yedim. Bünyem kaldırmadı tabii. Şişmanladıkça şişmanladım. Böyle oldu.
Ama evladım daha dün görüştük, e, hiçbir şeyin yoktu.
E, evet abi, daha dün annemizin kollarına sığacak kadar zayıftın.
Ee, birdenbire oldu anne. Yani insanların bazen üzüntüden saçları beyazlaşır, dişleri dökülür. İşte benimki de o hesap. Birdenbire böyle dopişko oluverdim.
Ruhsar öldükten sonra üzüntüden böyle oldum desene sevgili kocacığım.
Sen sus, salak ruh.
Kusura bakmayın Menkıbe Hanım teyze ama ben Beyaz Atlı Prensimi bekliyordum. Beyaz Atlı filmi değil.
Ama bak bir dakika dinle Buket kızım, yani e, yani her şeyin bir çaresi vardır. Şimdi mucizevi diyetler var. var. İnsan böyle bir diyetle yani iki günde Yıldız Tilbe misali çöpe dönebiliyor.
Böyle biriyle asla evlenemem.
Ama bir dakika Buket kızım bak bir, bir dakika dinle ama ben Evladım Buket bak ben zayıflatırım onu.
Ruhsar, dalganı geçtin, bana eziyet ettin. Hadi artık ne olursun beni eski halime getir hadi canım, hadi.
Hayır Mazhar'cığım. Cezanı çekeceksin.
Allah seni kahretmesin.
Kanka, kanka şeyi soracağım sana. Şu çok... Ko- Aa, Mazhar? Ne oldu sana böyle?
Bir şey olmadı. Sadece biraz cezasını çekiyor.
Şişmanladım işte salak. Görmüyor musun?
Tamam tamam yani ben görüyorum da yani... Oğlum böyle birden nasıl totişko oldun?
Yediğim yemekler yaramış olamaz mı? Hayret bir şey ya.
Oğlum yani daha biraz önce filinta gibiydin. Yani çok hafif bir göbeğin vardı. Yani oğlum yoksa korku filmlerindeki gibi o küçük göbeğin büyüyüp bütün vücudunu ele mi geçirdi?
Ya kanka seninle spora gitmiştik ya, işte orada zayıflama bisikletini ters çevirip kilo almış olabilirim ya da böyle bir şey uzatma işte be. Ha, bir şey ya.
K- kanka sen acil olarak bir doktora görünsen iyi olur.
Doktorla falan alakası yok. Şeyden oluyor, ruhsal, yani ruhsal sağlığım bozuldu ondan oldu. Neyse hadi bakayım kanka sen güle güle git bakayım oradan.
Dur oğlum ya, bir, bir, dur ya, bak ben kesin doktora görün ha.
Hadi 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 yürü hadi. Hadi böyle göbeğinle ezerim vallahi ya. Hadi hadi. Hadi tamam.
Bak Buket kızım sandığın gibi değil. Yani Mazhar aslında şişko falan değildir canım.
Değildir.
E, sanıyorum sana bir şaka yaptı.
Şaka mı? Niçin?
E, herhalde evlenmek istemediği için. Bak sana bunu ispatlayabilir. Evet.
Şaka yaptığını hiç sanmıyorum. O göbeğini görmedin mi sanki? Yarım dünya gibiydi be.
Aa, Allah Allah. E, canım şişmansa ne olmuş yani? Dünyanın sonu değil ya. Hem şişmanlar espri dolu çevrelerinde sevilen kişilerdir. Tabii. Sonra kışın yatakta da fırın gibi olurlar.
Teşekkür ederim ama ben şişko bir fırınla aynı yatağı paylaşmak istemiyorum. Hoşça kalın Menkıbe Hanım teyze.
Aa, bak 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 şuna bak.
Oğlum tığ gibi de olsa seninle evlendirmeyeceğim.
Söyle anne.
Bundan sonra sana artık Mazhar yok.
Yok!
Seni zayıf erkek düşkünü manyak yellos seni. Ay ay sinirlendim, yürü cinlerim. Uyma anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El